Uluslararası Kanser Araştırma Enstitüsü aspartamı kanser yapıcı listesinde iki B grubuna koydu. Şimdi bu ne demek?
Erkekliği kaybetme korkusu var.
Sirkeli suda pestisitten kurtulamıyoruz.
Ama bu yeni nesil tavuklar organik tavuklara göre daha mı sağlıksız?
Her şey zehirdir, zehiri şifadan ayıran dozudur diye.
Gıda mühendisi Ebru Akdağ'la upuzun bir sohbet etmiştik. İki bölümde yayınlıyoruz. İkinci bölüme hoş geldiniz. Tam şurada iki tane yere gireceğim. Bir tanesi pestisitten ne kadar korkmalıyız? Çok korkutuldu ve çok fazla yemek paylaşımı falan yapıyorum hikayelerimde. Kendi öğünlerimi paylaşıyorum. Yani insanlar da ilham alsın. Hani böyle şeyler yiyebilirsiniz gibi. Ama genellikle şu geliyor. Çilek yiyemez olduk. İşte roka yiyemez olduk. Elma yiyemez olduk. Pestisitten çok korkuyoruz gibi. Yani bu kadar korkulmalı mı ya da korkmamak için ne yapmak lazım? Yıkayarak temizleyebilir miyiz? Yani bir sürü soru geliyor aklıma bununla ilgili. Daha fazlası sana geliyordur büyük ihtimalle.
<laughs> Geliyor.
Senden alalım.
Anlatayım, onu söylemeden önce sen ilham olsun diye öğünlerimi paylaşıyorum dedin ya. Ben de senin kadar yumurta yemek istiyorum. Yiyebilir miyim?
<laughs> Bence yiyebilirsin.
<laughs> Bilmiyorum, tek öğünde yersem.
Alışınca gidiyor.
<laughs> Yok, kesin gider ama
Yani bu lazım deyip yersen gidiyor. Lazım bu, boş ver, lezzetini boş verdim dersen genellikle.
ama biraz da spor yapmam lazım herhalde.
Evet.
Zaten yapıyorum. Neyse, o zaman yerim. <laughs> Pestisitten korkmalı mıyız? Korkmalıyız. Bu kadar korkmalı mıyız? Hayır, o kadar da değil. Sınırdan dönen ürünler her zaman konuşuluyor. Çok haberi var, evet. Ama aslına bakarsanız Tarım Bakanı'nın yaptığı açıklamaya göre binde bir oranında bir dönüş var. Şimdi biz ciddi bir ihracat yapıyoruz meyve sebze konusunda. Burada bir, evet, uygunsuzluklar olabilir. Bir de bunda rastgele örneklem alınır. Bir örneklemde belki o set içerisinde pestisit yoğunluğu fazlayken bütün ihracat yapılan ürünler öyle olmayabilir ama o örneklemde yanlış çıktığı için bütün ürünler gönderilir. Gönderilmesi noktasında, yani sınırdan reddedildiğinde insanlar zannediyor ki yüksek pestisitli ürünler yurda geri döndü, biz tüketiyoruz. Hayır. Orada hemen analizleri yapılır. Böyle bir durum varsa zaten bizim de yönetmeliklerimiz Avrupa Birliği ile uyumlu zaten. Böyle bir şey varsa sınırda imha edilir. Ama tabii şu soru işareti var. Eğer ihracata giden de bile böyle bir problem varsa biz iç tüketimde yüksek pestisite maruz kalıyor muyuz? Kalabiliyoruz. Ve işte biraz önce söylerken pazardan meyve sebze almayın demiyorum ama bazı soru işaretleri dediğim kısmı da aslında buydu. Çünkü çok kontrollü bir ortamdan bahsetmiyoruz. Ben çok steril olmasını istediğim, anneme yedireceğim ıspanak, brokoli vesaire tüketim tercihimi dondurulmuştan yana kullanıyorum bu nedenle. Çünkü onlar kontrol ediliyor. Biz kurtulabilir miyiz? Maalesef. Ya bir kere pestisite Türkiye'de daha ciddi bir çözüm bulunması gerekiyor. Neden oluyor kontrolsüz pestisit kullanımı? Daha fazla ilaç atarsam sanki daha iyi olacak o ürün algısının yarattığı. Tabii kötü niyetle değil ama bunlar ve dediğim gibi biraz önce bahsettim, hasat zamanını beklemeden hasat edip bunun piyasaya sunulması risklerden biri. Biraz da o nedenle oluyor ki işte mesela çilek gibi hasat sonrası bekleme zamanı az olan ürünler veya içerisine daha çok alabilen ürünlerde evet daha fazla pestisite rastlanıyor. Biz ne yapacağız o zaman? Sirkeli suda pestisitten kurtulamıyoruz. Bir kere onu söyleyeyim. Bazı sirkeli suda bekletmelerin bazı pestisitlerin etkisini artırabildiği ile ilgili şeyler de var. Dolayısıyla evde buna çözüm bulamayız. Biz evde yapabileceğimiz tek şey en çok zaten önerilen akan su altında kirlerinden kurtulabilecek şekilde yıkamak.
Sirkeyle karbonatla da bekletebilirsiniz. Diğer bulaşanları etkisiz hale getirmek için fayda sağlayabilir. Ama yüksek yoğunluk pestisitli bir meyve sebze aldıysak biz maalesef ev şartlarında bunlardan kurtulamıyoruz. Ama bundan korkup meyve sebzeyi kesenleri görüyorum ben. Bu çok daha sağlıksız bir şey.
Hiç sebze meyve yememek pestisitten korktuğumuz için onlardan alacağımız faydayı da bu sefer bertaraf etmiş oluyoruz.
Dirty Dozen diye bir şey paylaşılıyor. Belki karşılaşıyorsunuzdur.
Hı hı.
Bu Amerika'dan çıkan işte ürünlerdeki pestisit yoğunluğu en çok olan listeler. Üründe pestisit çıkmasıyla üründeki pestisit miktarının güvenilir limitlerde olması farklı şeyler. Ve bu nüansa dikkat etmeden bu paylaşımlar yapılıyor. Çıkabilir. Doz meselesini her şeyde söyleyeceğim diyordum.
Hı hı.
Eğer güvenilir noktanın altındaysa o pestisit bizim için sorun değil. Çünkü o güvenilir limitler bir insanın hayatı boyunca her gün maruz kalması durumunda hiçbir etki etmeyecek limitlerin daha da güvenli olduğu noktalara göre belirleniyor. O yüzden de güvenli limitin üzerindeyse bizim için problem var. Ve meyve sebzeyi hayatımızdan çıkarmak bir kere ölüm riskini artıran şeylerden. Tahıllarda olduğu gibi gluten meselesi.
Az önce şeyi konuştuk ya, organik meselesini, tam orada işte ikinci sorum geldi.
<laughs>
Organik tavuk meselesi var ya, tavukların hepsi çiftlik tavuğu artık. Eskiden tavukları biz kırk dakikada pişirirdik, şimdi beş dakikada pişiyor. Yani o yüzden sağlıksız, işte erkekleri kadınlaştırıyor, östrojeni arttırıyor. Sağlıksız mı? Yeni nesil tavuk ben yemiyorum, ben vejetaryen besleniyorum. Ama bu yeni nesil tavuklar organik tavuklara göre daha mı sağlıksız, daha mı besleyiciliği düşük?
Bir kere burada mesela organik diye kastettiğin yine köyden gelen. Tam organik üretim değil.
Köy tavuğu en iyisi. <laughs>
Hayatımızı kolaylaştıran gelişmeler oluyor. Mesela bir buçuk saatte pişerdi o tavuk bak falan. Şimdi hemen pişiyor, ne kadar güzel işte. Yani et yumuşaklığı daha iyi, yoğunluğu daha iyi. Hayır, niye öyle oluyor? Şimdi köy tavuklarında bir kere yumurtadan kesilene kadar beklenir. Dolayısıyla artık pişme noktasına gelen tavuk kartlaşmış tavuktur. Eti sertleşmiş tavuktur. O yüzden de çok uzun sürede pişer. Artı bugün işte üretilen tavuklar aslında elli yetmiş yıllık genetik düzenlemeler diyeceğim şimdi, insanlar korkacak geliyor falan. O, o değil. Yani genetik seçimler, en doğru seçimlerle eşleştirilen tavukların broiler dediğimiz bir tavuk biçimi şu anda kırk iki gün içerisinde et yoğunluğu belli bir noktaya geliyor. Pişirilebilecek noktaya kadar büyüyebiliyor.
Bununla ilgili şey, Evrim Ağacı'nda çok güzel bir video serisi vardı. Bence hatta makale de vardı.
Evet.
Onu okuyabilirsiniz. Yapay seçilimle bunun buralara getirildiği, bilerek yapıldığı ve işimize yarayan bir şey olduğu bunun, teknolojinin nimeti olduğu.
Orada çok güzel açıklıyor. Kesinlikle. Bütün meyve sebzelerde biz bunu yapmışız. Eski ilk muzları gördün mü bilmiyorum.
Değil mi? Öyle bir geçenlerde bir şey dolaşıyordu.
<laughs> Yani şu kadar bir şey.
Muzlar, karpuzlar yenilebilecek gibi değil hiçbirisi.
Her şeyde, evet. Yani hepsi genetik seçimlerle aslında bir insanlığın tüketebileceği noktalara gelmiş ürünler. Tavukta yapılan da bu. Tavukla ilgili dolayısıyla kolay pişiyor. Eti uygun. Ama şu erkeklerde meme büyütüyor kısmı var. <laughs> Kadınlaşmaya oraya yönlendiriyorlar. Niye erkeklerdeyse bu arada kadınlarda olsa aslında ciddi bir <laughs> ivmede kazanabilirmiş yani.
Daha inan... <laughs> Değil mi? Değil mi?
Oradaki sorun da şu. Tavuklar işte hızlı büyüyor ya. Tavuklara hormon veriyorlar. İşte onlar da östrojen dolayısıyla işte falan filan. Bu da çok komik bir hurafedir. Burada hile yapılsa bile yapılamayacak bir şey var.
Çünkü hormon dediğimiz şey bir kere doğrudan hap ile, yani tavukların yemine koyalım, böylelikle tavukları büyütelim diye bir sistem söz konusu değil. Çünkü mideye düştüğü zaman orada etkisiz hale geliyor. Öyle olmasaydı bir hormon olan insülini şeker hastaları da kendine enjekte etmek durumunda kalmazdı. Hapı olurdu, alırdık. Eğer tavuklara büyüme hormonu vereceksek, düşünün böyle yüzlerce tavuğun olduğu bir çiftliği, arkadaşımızın her gün o tavukları toplayıp tek tek günde bir veya mümkünse iki defa birden fazla hormon enjekte etmesi gerekiyor. Deli işi. Hadi diyelim ki deli yaptı. Bundan kazanç elde edecek. Elde edemez. Çünkü hormon dediğimiz şey çok pahalı. O hormonla ürettiği tavuğu zaten kaç katına kat satacak ki belli bir noktaya gelsin. Dolayısıyla bununla ilgili zaten hiçbir örnek de rastlanmamıştır. Yasaktır da. Ama yasak olmasına rağmen yapılması da zaten tamamen mantık dışı bir şey.
Anlamsız, anlamsız. Peki G D O konusuna da tekrar dönelim. G D O yanlış anlaşılıyor dedin az önce. Ben çok fazla soya ürünleri tüketiyorum. İşte soya kıyması tüketiyorum ya da vegan ürünlerin pek çoğu ya da soyanın kendisini yiyebiliyorum. Edamame yiyebiliyorum. Ve bununla ilgili de şey var. Hem soyanın G D O'lu olması hem de soya ürünlerinin kadınlaş... Yani niye bu kadar korkuyorlar? Böyle bir <laughs> kaybetme korkusu var, çok fena. Erkekliği kaybetme korkusu var. Bana bir sıkıntı olmadı arkadaşlar. Ben on beş senedir soya yiyorum. Gayet güzel. iki yaşında bir kızım var. Nefis gidiyor hayatım. G D O gerçekten korkulması gereken bir şey mi? Her şeyde var mı? Her şey G D O'lu mu? Yememeli miyiz? Neye dikkat edeceğiz?
Benim Türkiye'de çok şaşırdığım konulardan biri bu. Bir kere G D O farklı farklı noktalarda tartışılması gereken bir konu. Türkiye'de G D O yasak. Yani yasak olduğu halde yani Türkiye'deki kadar G D O'nun tartışıldığı bir ülke de belki yok. Benim en çok şaşırdığım konu bu. Ama bu arada Türkiye'de G D O'nun yasak olduğunu da çoğu insanın bilmediğini şaşırarak fark ediyorum. Ama yasak ama yapıyorlardır değil. Türkiye bu konuda çok hassas. Dünyada örneği olmayacak kadar hassas. Bir kere mesela Amerika'da yıllardır G D O serbest bir şekilde üretiliyor ve kullanılıyor. Avrupa Birliği'nin daha sınırlayıcı limitleri var. Türkiye'de ise dediğim gibi üretilmesi ve satılması yasak. Sadece yem olarak, kontrollü olarak ithal edilmesine izin verilen birkaç tane yem var. Ama o yemden dolayı da zaten G D O'nun ürüne geçtiğini kanıtlayan bir şey de yok. Türkiye niye bu kadar hassas bu konuda? Yani ne kadar hassas olduğunu anlatayım. Mesela ülkemizde yurt dışından bir sanayici pirinç getirdi. Getirilen pirincin dışında daha önce o kamyonda G D O'lu bir ürün taşınmış, bir bulaşı olmuş tek parçasında. Bu yüzden bu insan hapishaneye atıldı. Ya bu çok ciddidir. G D O'yu şimdi biz konuşuyoruz. Bizim bile başımıza bir şey gelebilir. <laughs> Bırakın üretmeyi, satmayı. Konuşmak bile çok sorunlu bir şey. Teknik olarak G D O sorunlu mu? Yani daha da araştırılması gerekir belki. Ben Monsanto bunun üretim merkezi olan oraları da gezdim. Bilimsel olarak da bakmaya çalıştım konuya. Bir kere aslında G D O'nun zararlı olduğunu gösteren bir bilimsel literatür şu an yok. Ama şüphe var. Şüpheyi de anlarım. Şüphenin de birkaç boyutu var. Birincisi sağlık boyutunda insanlar, özellikle bizim coğrafyamızdaki insanlar buna inanmıyor. Bunun negatif etkileri olabileceğini düşünüyor. İkincisi çevresel boyutları var. İnsanlar diyor işte monokültür olacak. Hep aynı işte tohumlarla. Tohum dolayısıyla bağımlı kalmak gibi bir durum söz konusu. Ona katılırım, evet. Ama çevresel faktörlerde aslında pestisite karşı daha sağlam durabilen ürünler üretildiği için aslında çevresel olumlu etkileri de var bir yandan. Dolayısıyla farklı yönlerden değerlendirmek lazım ama en çok da politik bir tartışma olduğunu düşünüyorum ben. Fakat Türkiye'de yapılmasına gerek olmayan bir tartışma çünkü Türkiye bu konuda dünyadaki en hassas ülkelerden biri ve inanın hani ufacık bir şey olsa, yakalansa herkes çok ciddi te- tepki gösterir. G D O ile ilgili bırakın üretim veya satışı, bilimsel araştırma bile yapmak aslında Türkiye'de önü kapatılmış bir alan ki ben bunun doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü genetiği değiştirilmiş mikroorganizmalarla dünya şu an bambaşka bir yere gidiyor ve mesela genetiği değiştirilmiş mikroorganizma kullanarak biraz önce bahsettiğinizden çok daha üstün vegan, vejetaryen ürünler yaratabiliyorsunuz. İçerisinde de son üründe hiçbir şekilde G D O'nun izi de yok. Ama biz bunun araştırmasını bile yapamıyoruz. Bence en azından şu olmalı. Yasaklanabilir, tüketici istemeyebilir ama bilim kısmı devam etmeli. Bu bilim kısmının devam etmesi iş piyasaya vereceğiz anlamına gelmez. O yüzden de biz bilimsel olarak hiçbir şeye sırtımızı dönmememiz lazım. G D O'da öyle bir geride kalmışlığımız var.
Bu mesajı da verelim yetkililere. En çok korkulan konulardan bir tanesi de yapay tatlandırıcılar. Ben çok tüketiyorum. Fitness'la ilgilenen kişilerin de çok tükettiğini biliyorum. İşte sıfır şekerli içecekler, iced tea'ler, kolalar vesaireler. Yemeklerin yanında kaloriyi içeceklerden almayı çok anlamlı bulmuyorum ben genel olarak. O yüzden de sıfır kalori şeyler tüketiyorum ama buradaki içindeki işte aspartam gibi yapay tatlandırıcılar, insanlar bunlardan çok korkuyor. Çok önyargılı davranıyorlar. Bunları birazcık açabilir misin?
Hem yapay tatlandırıcılar var, sentetik olanlar, işte aspartam örneğinde olduğu gibi. Onun dışında stevia gibi aslında organik olarak üretilenler de var. Tatlandırıcı tartışması bence kişisel seçimdir. Ben de karşı değilim bu arada ve de bu aslında senin gibi fit insanların buna dikkat ederek bunu kullanmasının ötesinde bir de hastalık boyutundaki obez insanlar için de çok önemli. Aspartamla aslında biraz daha kavga büyüdü. Çünkü Temmuz iki bin yirmi üçte Uluslararası Kanser Araştırma Enstitüsü aspartamı, bu işleri iyice karıştıracak bunlar ama bilimi ben anlatırken her yönüyle anlatmayı seviyorum. Kanser yapıcı listesinde iki B grubuna koydu. Şimdi bu ne demek? Şimdi bir numaralı grup yapılan araştırmalar sonucunda deney hayvanlarında yüksek dozda bir o maddenin kanser yapıcı olduğu ortaya konmuşsa bir numaralı gruba konulur. iki numaralı grup A ve B'ye ayrılıyor. iki A'da kanser yapıcı olması olasılığını taşıdığı ile ilgili bulgular görülmüştür. iki B'de olasılık çok daha düşüktür. Kanserle acaba ilişkilendirilebilir mi diye bu gruba konmuştur aspartam. Aspartamın bu gruba konulması insanda kanser yaptığı anlamına gelmiyor. Çünkü aslında güven tazeledi. Yani kimse o kısmına bakmadı. Çünkü buraya konulduğu zaman hemen ilgili düzenlemelere bakan işte E F S A gibi Dünya Sağlık Örgütü örgütler her şeye maruz kalmayla ilgilidir. Uluslararası Kanser Enstitüsü ilişkilendirmeye bakar ama ilişki her zaman sonuç anlamına gelmez. Biz buna ne kadar maruz kalıyoruz? Dönemde de hemen C E G F A dediğimiz Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Organizasyonu ile Dünya Sağlık Örgütü'nün ortak gıda katkı maddeleri yöneticisi olan bilimsel grup. Tekrar bu araştırmaya baktı. Şimdi normalde aspartam için insanların günlük alım limiti kırk miligram kilogram başına yaklaşık olarak. Baktıkları şey, biz bu kadar maruz kalıyor muyuz? Yani hem bebeklerde bakıyorlar ne kadar işte Gençlerde, yaşlılarda tüketim düzeyleri hangi noktada? kırkın üzerine çıkarsa risk taşımaya başlıyor. Ve şimdi baktığımızda tek bir gıda örneği açısından öncelikle örnek vereceğim. Gazlı meşrubatları olduğu için bir kutusunda iki yüz üç yüz miligram var. Şimdi bir insanın bu sınıra gelmesi için on on dört kutu o içecekten içmesi lazım. Zaten bu başka sorunlara yol açar. Dolayısıyla biz o maruziyette değiliz. Bakılan araştırmalara göre insanların maruziyet değerleri on iki miligramlarda. kırkın çok ötesinde. O yüzden de bu dönemde o araştırmalar ortaya konduğu zaman biz hala güvenli noktadayız diye ortaya koydu. Doz doz deyip duruyorum. Burada bir parantez açıp o doz meselesini anlatayım. Biraz maruziyet falan filan böyle gıcık <laughs> kelimeler kullanıyorum çünkü. Paracelsus'un sözüdür. Her şey zehirdir, zehiri şifadan ayıran dozudur diye. Amerika'da bir su içme yarışması yapıldı. Yıl iki bin yedi idi yanlış hatırlamıyorsam. Su içme yarışmasının birincisi olan genç kadın, yirmi yedi yaşında gayet sağlıklı bir kadın, fazla su tüketmesi dolayısıyla yarışmanın hemen sonrasında evinde ölü bulundu. Amerika'da yine bir çift, bu örnekler, araştırmalar Amerika'da genelde olduğu için söylüyorum. Çocukları elinden alındı. Bebeğe fazla su vermişler. Yani ne kadar kötü niyetli olabilirler, hiç öyle bir şey değil ama toksik, yani zehirlenme noktasına geldiği için bebekleri eline alıp bir kontrolden geçirildi vesaire. Dolayısıyla su bile bizim için dozunu aştığımız zaman sorundur. Her şey doz meselesi. O yüzden de tatlandırıcılar gıda katkı maddeleri bölümüne girer ve biraz önce de bahsetmiştik. Bir insan hayatı boyunca her gün tüketse bile ona zarar verilmeyecek bir limit bulunur. Ama bunlar hayvan deneylerinde yapıldığı için insan faktörü ve insanın rahatsızlık faktörleri birisi on bölü on, birisi bölü on şeklinde en fazla yüzde birine maruz kalabilir. Böylelikle günlük alım limiti belirlenir. Biz maruziyetimiz tabii işte burada hemen şey eleştirileri gelir, onu da engellemek için söyleyeyim. Sadece o zaman işte biz o meşrubattan mı alıyoruz? Hayır. O yüzden toplam maruz kalmaya bakılır. Ben bir örnek açısından onu verdim. Evet, farklı gıdalardan da alabiliriz ama maruz kalmaya bakıldığı zaman bir insan tüketimi işte dediğim gibi kırka kadar bir problemi yokken yapılan araştırmalar on on ikilerde olduğumuzu gösteriyor. O yüzden de sorun değil.
Ben buna çok mutlu oldum çünkü çok tüketiyorum. Çok tüketiyorum derken günlük tüketiyorum.
Çok çok tüketiyorum. Ha. <laughs> Evet.
Günlük tüketiyorum yani. Çünkü ister istemez sadece içecekte değil, pe- pek çok şeyin içerisinde tatlandırıcı olabiliyor. Yani içtiğim protein tozunun içinde de tatlandırıcı olabiliyor. Başka bir şeyde de olabiliyor. İşte fit bilmem neyin içinde de olabiliyor.
Şuruplar, ilaçlar bunlarda da var. Kimse bu kısmını sorgulamıyor mesela. Ama her zaman işte negatif olarak işaret edenler meşrubatlar oluyor nedense.
Yumurtaların üzerinde numaralar var ya, bazı numaraların daha sağlıklı tırnak içerisinde ya da daha besleyici, bazılarının daha besleyici olmadığı söyleniyor. Sarı renk, beyaz renk fark ediyor mu bilmiyorum tabii ki. Numaralara çok dikkat etmemiz gerekiyor mu? Yani protein değerleri farklı mı mesela? Ya da sağlıksal anlamda farklı mı?
Sağlıklı anlamda neredeyse hiç farklı değil. En başta T R kodu vardır. Bu ülkede üretildiğini gösterir. Ardından da sıfır, bir, iki veya üç yazar. Sonraki kodlar işte üretim işletme tesisi numarası ile ilgili. sıfır ise organik, bir ise açıkta gezen şartı olan, iki ise kümeste ama açıkta gezmeye zamanı olan, üç ise de kafeste daha sıkışık düzende üretilen tavuklardan elde edilen yumurtalardan bahsediyoruz. Organik yumurtada veya işte açıkta gezende güneş maruziyeti veya işte farklı solucan vesaire yemesi dolayısıyla belki besin değerlerinde biraz daha yükseklik olabilir gibi sonuçlar var. Ama bu biraz önce organikte bahsettiğim gibi o kadar az oynamalar ki hani insanın bundan çok yüksek bir verim elde etmesi için belki kilolarca yumurta yemesi lazım. Zaten o mümkün değil. Dolayısıyla besinsel değer açısından bir fark yok. Bence burada önemli olan kısmı şu. Yani öyle bir hassasiyetiniz varsa hayvan refahı burada en önemli kısmı o. Yani tabii ki organikte ve bir numarada hayvan refahı daha farklı. Buna karşı olabilirsiniz. Seçiminizi böyle yaparsınız. Saygı duyuyorum ama besin değeri açısından aralarında bir fark yok.
Çok yumurta tüketiyorum ya ben de. Sen de yemek istiyorum dedin. Kolesterolü çok yükseltiyor. Onu ne yapacağız? Yani yumurtada kolesterol var ya. Tabii şaka yapıyorum.
Ya o, o en eski En eski hurafelerden tabii.
Bilerek soruyorum.
Yani bu da enteresan bir hurafedir. Çünkü en başı böyle bilimle gelmiş gibi gözüken bir hurafedir. Çünkü en başta böyle bin dokuz yüz altmış sekizlerde yapılan bazı beslenme önerilerinde yumurta kolesterol içeren bir gıda. İnsanların günlük üç yüz miligramdan fazla kolesterol almaması gerektiğiyle ilgili tavsiyeler üzerinden böyle devam eden bir şey. Ama iki binli yıllara geldiğimizde çok ciddi bunun karşıtı çalışmalar ortaya çıkıyor. iki bin ikide net bir şekilde bu tavsiyeler geri alınıyor. Ama ben en son noktaya geleyim. iki bin yirmi yılında öyle bir araştırma yapıldı ki yüz on binden fazla sağlık çalışanı, Harvard'lı bilim insanlarının yaptığı bir çalışma bu. Yanılmıyorsam yirmi beş sene boyunca izlendiler ve sonuçta şu ortaya konuldu. Bir kere bilim şunu ortaya çıkardı. Gıdadan aldığınız, besinden aldığınız kolesterolle kan değerinizdeki kolesterol aynı şey değil. Yani gıdadan aldığınız kolesterol onu arttırmıyor. Kan değerinizdeki kolesterolü arttıran en büyük tetikleyici faktör doymuş yağ ve trans yağ. Bu nedenle ciddi anlamda aslında çoktan aklandı. Ve işte bu iki bin yirmi yılında yapılan araştırmada dedik ki yani sağlıklı bir beslenme sisteminde günlük bir yumurta yemek insanlar için gayet iyidir. Sen o kısmı benden daha iyi tariflersin. İnsanın fiziki durumu, işte ne kadar hareket ettiği, ne kadar ihtiyacı olduğuna göre de bu yumurtanın sayısı da değişebilir ama tek başına yumurta kolesterolümüzü arttırıyor gibi bir şey söz konusu değil.
Toplam kalori alımınızı azaltmanız ve hareketinizi çoğaltmanız çok çok önemli.
En iyi protein kaynaklarından biri. En ulaşılabilir, en güçlü.
E, bir, bir numara yazılıyor biliyorsunuz.
Evet.
Yani biyo yararlanım olarak da en üstlerde referans değeri olarak alınıyor hatta yani çoğu zaman.
Aynen öyle.
Bitki bazlı Gıdalar Derneği Başkanısın.
Gıdalar Derneği. Evet.
Bitki Bazlı Gıdalar Derneği Başkanı. Beni çok ilgilendiren bir <laughs> dernekmiş bu arada. Ben bitki bazlı besleniyorum ağırlıklı olarak. Vejetaryen besleniyorum ama yani süt ürünleri, yumurta vesaire de tüketiyorum ama Bill Gates'in bir açıklaması vardı geçen gün. iki bin otuz yılında et tüketimini sıfırlamak tam olarak ne diyor ya da hani bitki bazlı beslenmenin geleceği nedir?
Bu da çok yönlü bir konu. Bir kere gelecek bitkiden gelecek. Yani biz hep bu mottoyla yola çıktık. Bizim durduğumuz yer vegan veya vejetaryen bir duruş değil. Bütün dünyaya baktığımızda sürdürülebilirlik açısından, gezegenin sağlığı, insan sağlığı açısından en büyük çözüm bitkisel alternatiflerin artması ve bitkisel beslenmenin artması. Bu, bu iki kere iki dört. Yani bu tartışmaya açık bir konu değil. Ama işte ben daha çok bitkisel beslenirim, öbürü diğerini tercih eder falan. Bunlar farklı konular. Şimdi Bill Gates'in dediği şey şu. Bir kere o ilk olarak iki bin yirmi bir yılında yazdığı kitabında bundan bahsediyor. Araştırmalar var. İklim krizinin etkilerini konuşurken en çok enerjiyi konuşuyoruz mesela. Boston Consulting Group'un yaptığı bir araştırma var mesela. Ben onu sunumlarımda hep kullanıyorum. Baktığınız zaman farklı sektörler, işte yeşil çimento var, işte elektrikli araçlar var, enerji kaynakları vesaire. Bitkisel gıda alternatiflerine yapılan bir birimlik yatırım en fazla getirisi bitkiselde oluyor. En yakındaki yeşil çimentodan üç kat fazla. Ve şu anda iki bin otuza doğru Şu andaki gidişatla giderse bitkisel proteinlerin alacağı pazar payı iki bin otuza geldiği zaman sera gazı emisyonlarındaki tasarrufu ne olacak biliyor musun? Bütün hava yolu sistemlerinin tamamen karbonsuzlaştırılacağı kadar büyük bir etki yaratılacak.
İnanılmaz.
Şimdi Bill Gates'in burada altını çizmeye çalıştığı, okuyabildiğim kadarıyla kısmı o. Yani biz bu gezegeni sürdürülebilir olarak devam ettirmek istiyorsak bitkisel proteinleri, bitkisel beslenmeyi arttırmamız lazım. Tabii buna tepkilerde şöyle şeyler var. Sen bizim yediğimiz yemeğe mi karışıyorsun? Tabii Bill Gates'in bitkisel proteinler konusunda çok ciddi yatırımları var. Sen kendi cebin için bunu düşünüyorsun vesaire gibi şeyler var. Bir de ülkemizde şunu kabul etmek lazım. Et tüketimi zaten çok, et ülkesiyiz ama çok düşük toplam kişi başına tüketim.
Et ülkesiyiz canım. <laughs> Evet, bir de ona rağmen, ona rağmen evet.
Şimdi o da tepki getiriyor. Yani biz bir yandan zaten et yemiyoruz, sen bize yapay şeyler yedireceksin. Bitkisel alternatifler, laboratuvar eti Türkiye'nin çok yakın bir zamanda buluşabileceği bir nokta değil. Politik bir karşılığı var.
Ben çok istiyorum bir an önce gelsin diye.
Yani şu an dünya acayip oraya gidiyor. Singapur ilk laboratuvarda üretilen tavuk çıktı. Amerika'da var. Bazı da Müslüman ülkelerde yapay et helal kategorisine alındı. Şimdi bizde bambaşka, çünkü bunun inanç kısmı da var.
Hmm.
Sen müdahale ediyorsun kısmı. Ama bizim bakanımız zaten bu konuda Türkiye'ye girmeyecek yapay et diye bir açıklama yaptı. Bizde yasak olan şeylerden biri. Dünya oraya doğru gidiyor mu? Gidiyor. Şu an ulaşılabilir mi? Hayır, şu an çok ulaşılabilir değil. Tabii birkaç sene öncesine göre ekonomik olarak çok daha ulaşılabilirliği arttı ama bir, araştırmaların daha altını doldurulması lazım. İki, ekonomik olarak daha sürdürülebilir olması lazım ama Amerika'da biri olmak üzere, birisi Finlandiya'da olmak üzere iki şirketin yaptığı bir şey var. Hava proteini. Bu aslında bir NASA projesinden kaynaklanıyor. Havadan aldığı proteini işte bir şekilde tanklarda fermente ediyor. Fermente edip bunları hasat ettikten sonra bundan et üretimi yapıyor ve mesela kör tadımlarda havadan aldığı proteinle yaptığı bir tavuk ve doğal tavuğu insanlara yediriyorlar. Hava proteini olan tavuk daha çok tercih ediliyor gibi bir kör tadım testi falan. Yani insanların işte hava proteinleri vesaire konuştuğu noktada hayır kardeşim bizde yasak, işte ona karşı çıkalım falan noktası bilimsel bakış açısıyla bizi biraz geriye götürüyor. Bitkisel proteinlerin önü çok açık. Aslında böyle yeni moda falan bir şey de değil ya. Biz belki de dünyadaki ilk bitkisel köfteyi yapmış milletiz. Mercimek köfte.
Değil mi?
<laughs> Yani bizim zaten Akdeniz tipi beslenmemizin çok merkezinde yatan bir şey flexitarian beslenme. Yani bitkiseli arttır, hayvansal proteini de işte limitle gibi. Dolayısıyla dünya oraya doğru çok net gidiyor. Biz niye bu derneği kurduk? Hem dünya oraya gittiği için hem de şu var. Ya bizde çok bitki çeşidi var. Tüm Avrupa Birliği'nde olduğu kadar tür Türkiye'de var. Artı dört bine yakın endemik çeşit var. Yani sadece bizim coğrafyamıza özgü olan şeyler. Sen biraz önce bahsettin. Bitkisel alternatiflerin çoğu şu an, o moda biraz Amerika'dan geldiği için soya ürünüyle yapıyor. Ama bizdeki nohut burada çok kıymetli. Mercimek öyle. Onun dışında daha belki ismini bilmediğimiz endemik çeşitlerle belki çok fonksiyonel, çok güzel ürünler yapılabilir. Dolayısıyla Türkiye bunun lokomotifi olabilir. Burada inanılmaz bir potansiyel yatıyor diye düşünüyorum ben.
Belki mısır, pirinç, yine onların proteinleri de çok kıymetli kullanılıyor, değerlendiriliyor.
Hepsi, hepsi. Ama bilmediğimiz daha türler de var kullanmadığımız gıdada. Onlarla bambaşka alternatifler yapabiliriz.
Umarım hızlı bir şekilde yaparsınız hocam.
Biz değil, Türkiye olarak hepimiz.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Nefis bir sohbet oldu. Aktı gitti. Arkadaşlar bugünkü konuğumuz gıda mühendisi Ebru Akdağ'dı. Lütfen yorumlara konuk olarak görmek istediğiniz kişiler varsa onları da yazın. Beğenmeyi, paylaşmayı, paylaşmazsınız büyük ihtimalle de beğenmeyi, yorum yazmayı, kaydetmeyi ve kanala abone olmayı mutlaka unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.